Kızılcık Şerbeti'nin yeni fragmanında doğadan yeni bir hayata başlama sinyalleri gelirken Nilay karşısında annesini görmesiyle hayatın en büyük şokunu yaşıyor. Evrim Alasya, Barış Kılıç, Sıla Türkoğlu, Doğukan Güngör, Ahmet Mümtaz Taylan ve Sibel Taşçıoğlu'nun rol aldığı Kızılcık Şerbeti geçtiğimiz Cuma günü yetmiş altıncı bölümüyle izleyicisiyle buluştu. Yönetmen koltuğunda Keçe'nin oturduğu, senaryosunu Zeynep Gür ve Melis Civelek'in kaleme aldığı dizi yine soluksuz izlendi. Dizinin yeni bölümünü bekleyen izleyiciler fragman ile bir nebze olsun merakını giderdi. Kızılcık Şerbeti yetmiş yedinci bölüm birinci fragmanı ise izleyenleri şoke etti. Fragmanda Doğa'nın yeni hayatı damga vururken Nilay karşısında annesini gördü. Zülkar'ın kadının biri geldi seni soruyor sözlerine annem yanıtını veren Nilay sonrasında annesinin karşısına geçip neden geldin diye tepki gösteriyor. Neslihan Yeldan dizide Nilay'ın annesi Serap olarak karşımıza çıkacak. Peki Serap karakteriyle Kızılcık Şerbeti kadrosuna dahil olan Neslihan Yeldan kimdir? Neslihan Yeldan yirmi beş Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. bin dokuz yüz seksen yedide Orta Oyuncular Topluluğu'nda sanat yaşamına başladı. bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'ndan mezun oldu. iki bin yedi yılında Leo James Felix Pollock ile evlendi ve bu birliktelikten bir erkek çocuğu dünyaya geldi. iki bin on dokuz yılında ise Pollock ile boşandı. Öte yandan dizinin hikayesine İmam İlhami karakteri de dahil olacak. Bu rol için Fatih Gühan ile anlaşıldı. Ancak İmam İlhami yetmiş sekizinci bölümde diziye dahil olacak.